Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Kırıkkale'yi gezeceğiz. Bir vlog izleteceğim sizlere. Biraz Kırıkkale'yi görün. Burası Atatürk Bulvarı diye geçiyor. Boylu boyuna. Bu abimiz sola dönecek. O yüzden biz sağdan kaptıralım. Herkes korna çaldı, biz çalmadan olmaz. Ama trafik gördüğünüz gibi sıkışık. Bu abimiz de ben gibi <laughs> aracını yıkamıyor sanırım. Kardeşim kolay gelsin. Evet. Kırıkkale'de e, şunu görürseniz şaşırmayın. Çöpler kenarlarda, sağda solda böyle birikmiş şekilde görseniz şaşırmayın. Ha, belediye toplamıyor mu değil, topluyor. Belediye konusunda sıkıntımız yok. Ama şu var, çöp konteynerimiz yok. Kırıkkale'de çöp konteyneri yok. Bu da ne yapıyor? Buraya bıraktı. Gidiyor herhalde bir ihtiyaç sahibi gelsin <laughs> alsın diye. Bakın şurada gördüğünüz üzere hiç çöp konteyneri göremezsiniz. Kırıkkale sanırım çöp konteynere karşı. Bak hemen şu karşımızda var çöp birikintisi. Yani bunları kedi köpek dağıtabiliyor. Hangi akla hizmet bunları bu şekilde yapıyorlar anlamış değilim. Çöp konteyneri hayatta göremezsiniz. O şekilde Atatürk Bulvarı bu şekil. Bu şekilde. Kırıkkale'de şöyle bir durum var. Yayalar çok yola bakmaz. Yani ee, trafiğe bakmaz. Araç geliyor mu gelmiyor mu çok bakmazlar. Bakın hemen şurada da var. Ee, gördüğünüz üzere hemen bir çöp. Yani çöpler konteyner atılmıyor burada maalesef. Çöp konteynerimiz yok. Kırıkkale'mizin, güzide ilimizin çöp konteyneri yok maalesef. Evet, ışığa yakalandık gibi yakalandık.
Burada kafeterya var. Kafeteryalar var. Atatürk Bulvarı'nın üzerinde. Genelde üniversiteler takılıyor herhalde. Şu el arabasına hastayım. Yaya yol veriyor. İşte bu sıfır altı plaka Peugeot işte. Halkın kahramanı bu kardeşimiz. Bunu buradan tebrik ediyorum. Ya böyle insanlar lazım bize. Yaya yolunda yayaya yol verecek. Herkese yol veriyor. Sadece yayaya değil. Şu sarı taksinin arkasına takılalım. Şu gençler neden kasksız? Ehliyetleri var mı? Telefonla konuşuyor. Aha, yapmayın gençler, siz yapmayın. Burada hep köşede kokoreççi oluyor. Orası. Şu insanlara bir yol verelim. Şimdi buranın e, toplu taşıma yeri diyebileceğimiz bir yeri var. Yani otobüslerin, belediye otobüslerinin, böyle minibüslerin vesaire toplandığı yer. Biz Balıkesir'de T T M deriz ama bunlar burada ne diyor? Kırıkkale'de ne diyorlar bilmiyoruz. Belki vardır bir ismi. Şöyle yeni yapıldı burası. Ön taraf eskidi. Eskiden var yani vardı. Bu tarafa bir revizyon yaptılar. E, belediye otobüsleri geldi buraya. Şey, şehir içi terminal yazmışlar buraya. Belediye belediye sponsorluğunda oluyor. Büyük otobüsler için böyle. E, hemen onun ön tarafında eski minibüsler var böyle şeyden hatırlayacağınız. E, Cennet Mahallesi'nden hatırlayacağınız tarzda minibüs, minibüs deniyor herhalde. Minibüsler var. Ya bu minibüsler çok eski yani. Yani <laughs> ne kadar eski olabilir? Bir müze açılsa müzeye götürebiliriz yani, o kadar eski olabilir. Bunları küçümsediğimden, yaftaladığım açısından demiyorum. Yani kiminden ses geliyor? Ya yap, yaptırın bunları. Ses gelmesi tamam kulağa tırmalıyor ama e, mekanizma olarak sıkıntı olur. Fren açısından sıkıntı olur. Yani bunlara dikkat edin. Yürüyenine dikkat edin. Bak geliyor mesela Kaletepe yazıyor mesela o dediklerim.
Yani bunlar e, yani yürüyüş açılarından sıkıntı yoksa benim için sıkıntı yok. Gayri de bineriz. Eyvallah. Ama yaptırın yani, gerekenleri yaptırın. Yeşil ışığımız yanında. Bu belediye otobüsleri de birkaç aylık mesele yani. Bu burada şu anlık yok gösterebileceğim. Büyükleri var bu belediye otobüsünün. Yani büyük, büyük olanlarından. Onlar var. Kırıkkale için çok yeterli. Seferleri nereleri nasıl hiç çok bilmiyorum. Ama en azından bir girişim. Tebrik ederim. Ee, bu şekilde. Şurada yetmiş bir otel var. Sağ tarafımda kalacak. Bu tarafta oteller var bu arada. Eğer gelmek, kalmak isteyen olursa otel yetmiş bir var. Yani yetmiş bir yani otel otel statüsüne giriyor mu bilmiyorum. <laughs> Kalmak isterseniz. Ee, bu, bu yani bu, bu tarafta oteller var. Gıda, gıda yemek üzerine var. Polis merkezi var. Bu şekilde buraları değerlendirebilirsiniz. Gelmek isterseniz. P T T var. P T T'nin genel merkezi olabilir burası. Tamam, korna çalıyor da bizi sağa geçirdi. Niye böyle sıkıştırıyorsunuz bize? Bizi sıkıştırmayın. Onlar da atla. Onlar da atla. Ben de atlayayım. Herkes atla. Şimdi Atatürk Bulvarı'ndan tekrar çıkıyoruz. Bugün Atatürk Bulvarı'ndan bir girdik. Çıkış yapacağız. Bak, Garmin Otel var. Yani bu otel dıştan güzel gözüküyor. Belki içerisi iyi olabilir. Garmin Otel. Altından Migros var. Genç, o sigarayı bırakalım lütfen. Burada Kırıkkale, Kırıkkale Lisesi'ymiş. Duvarlarında yani altına bir dökülme var gibi. Kampüs aracı geliyor dediğim minibüsler. Ya çoğu yere gidiyor ama işte yani ben bindim kullan yani şey yaptık ama ya kiminden ses gelebiliyor. Hadi abim be, sarı da geçilir ama sarı da geçilir. Sen yapabilirdin bunu. Sarı da geçip bizi rahatlatabilirdin.
Abimiz sarıda geçmemeyip en doğru kararı verdi belki ama biz biraz genç olanlar olarak hep devamlı geçme isteği var içerimizde. O en doğrusunu yaptı aslında. Onu tebrik ederiz. Ama bizim için zaman, herkes için zaman önemli de. Bakın bir tane yaya atlıyordu yola. Elinde telefon. Bakın ee, eğer şoför olarak, araç kullanarak şu tabelalara ben çok karşıyım. Bu tabelanın arkasından yaya oluyor. Ben yayayı göremiyorum. Yayalar ya bu yüzeyde durması gerekiyor. Yani görmem lazım yayayı. Ama oraya geçecekse diğer yüzde durması gerekiyor. Yani çok sıkıntılı durumlar var yani. Bence bu tabelalar ortadan kalkması lazım. Kırıkkale Belediyesi. Ee, ya hem sağlık açısından kedi köpek dağıtabiliyor bunları bak. Köpekler neden burada? Çöpü dağıtmak için burada. Bunlar çöplerden tintiklenecek. Ya bunlara da biz bakalım. Yani ne bileyim mama verelim, su verelim, erzak verelim. Ama çöpü dağıtarak hem bu hijyenik değil, insanlar hasta oluyor. Bakın e, çöpü toplayan çöpçü bile hasta olma riski var. İstediği kadar eldiven taksın. Bu eldiveni günlük değiştirmez bu insanlar. Değiştiremez. Belediye bunlara demirbaş sarı eldiven verir. Bunlar kullanır da kullanır, kullanır da kullanır. Bunların da suçu yok yani bu durumda. Burada çöp konteyneri e, olması gerekiyor. Yani bunun bir alternatifi yok. Hani ya ben e, şaşkınım yani. Buraya yetmiş bir plaka. Yani en son elimiz seksen bir plaka. Yani arada e, on plaka fark var. Yani gidin Düzce'ye bir bakın. Yani Düzce kalkınmışlığına bir bakın. Ben burada Kırıkkale'nin kalkış, kalkınmışlığını soru işareti içerisine bırakıyorum. Yani Kırıkkale kalkınmış diyemem. Ankara'dan ayrılmış bir il olabilir ama yani bunun hakkını ne kadar verebiliyor düşündürücü. Bakın ben buradan kesinlikle e, Kırıkkale'yi küçümsemiyorum, yargılamıyorum. Ben bu şehirde yaşıyorum. Ben yaşadığım şehrin iyi olmasını isterim. Ülkemin iyi olmasını isterim. Yani talep edin. Talep edin, talep edin. Yapacaklar. Kimsenin babasının dükkanı değil burası. Bakın şu çöpe bakın. Şu çöpe bakar mısınız?
Yani ya dışarıdan bir yani eşiniz dostunuz gelse, babanız gelse, anneniz gelse, asker arkadaşınız gelse, size bu çöp niye burada duruyor dese bir şey diyemezsiniz. Bakın günümüzde köylerde çöp konteyneri var. Günümüzde köylerde çöp konteyneri var. Düşünebiliyor musunuz? Neden burada yok? Neden çöpler yerde? Neden, neden, neden? Cevapları yorumlara bekliyorum. Bakın şimdi bu araçlar ayna kullanması lazım. Şimdi buradan bu iş yapanları tebrik ediyorum. Hem kendilerine katkıları var, hem geri dönüşüme katkıları var. Yani bir, bir şekilde vatana millete katkıları var. Vergilerini de veriyorsa, devlet de bunu kontrol altında tutuyorsa, ya bunu yüksek sesle tebrik ediyorum. Yani çok çok tebrik ediyorum. Ama ayna yok. Reflektör yok. Şu çöplere bakın. Reflektör yok. Hiçbir şey yok. Bu çöp toplayan insanlar günümüzde belgesi var mı? Yani çöp topluyor ama elektrikliyi almış çöp topluyor ama araç kullanmasını bilmez. Motor kullanmasını bilmez. Bakın buralarda yayalar var, bizler varız. Bizlere bunların zararı var. Ne zararı var? Hemen söyleyeyim sizlere. Bunların bize ne gibi zararı olabilir diyeceksiniz. Eğer bu kişiler aracını iyi kullanamıyorsa, trafik eğitimi yoksa, bilgi becerisi yoksa bu insanların bize tabii ki zararı var. Kim olursa olsun. Yani sağa kaçılmakla trafik kurtuldu manasına gelmez. Reflektör yok, sinyal yok, hiçbir şey yok. Direkt sola dönmeler, direkt sağa dönmeler. <coughs> Bunu bir kişi, aa çöp konteyneri var. İnanın çöp konteyneri var. Şaşkınım şu an, şu araç geçtim. Çöp, Kırıkkale'de çöp konteyneri gördüm. Eğer kamerada çıktıysa siz de gördünüz. Şanslısınız. Bunu unutmayın. Şuradan bir sağ yapalım. Yani bura polis merkezi olduğu için yani var ama hani devamı gelir mi bilmiyorum. Cidden mutluyum. Çöp konteyneri gördüm. Hiç aklıma gelmezdi. Mesela şu araç. Yani çöp topluyor, karton topluyor. Evelallah toplayacak, rızık. Ama ayna yok, sinyal yok. Hiçbir şey yok arkadaşım. Yani bu trafikte trafiği tehlikeye atarsa, bakın trafiği tehlikeye atarsa Yayanın suçu ne? İnsanların suçu ne? Bakın hemen yerde bir çöp, çöp birikintisi. Hemen çöpü gördünüz. Yani nereye gidiyoruz anlamadım. Kırıkkale'nin yeni belediye otobüslerini göstereyim. Şu şekilde. Yani fena değil bence. Güzel. Kullanmadık ama <laughs> dışarıdan güzel. Ee, şurada bir perşembe pazar diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum, ben yabancıyım. Ona oraya götüreceğim sizi. Pazar atılıyormuş perşembeler. Üstü kapalı. Hafta içlerinde insanlar araçlarını park ediyor. Biraz bunu beğenmedim diyebilirim. Aa bak burada BİM varmış. Ne zaman açıldı bilmiyorum. Burada yani gerçi uzun zamandan beri burada değilim ama BİM fark etmemiştim. Bakın burada terminal podyum eski minibüslerden. Şurada A yüz bir falan var. Bura Perşembe Pazar diye geçiyor. Şu şekilde. Burası Çalılıöz Mahallesi diye geçiyor ama şu ön tarafım hemen Opet e, Kayseri yolu diye biliyorum. Bakın çocuklar şimdi şuna da gelelim. Bakın yarım saat bir saat sonra hava kararacak. Ve çocuklar kaç saat bisiklete binecek emin olun ki bilmiyorum. Ama şu durum var. Şimdi birden sola dönebiliyorlar. Birden sağa dönebiliyorlar. Çocuklar genelde kenardan sürüyorlarmış gibi ama hep birden birden hareket edebiliyorlar. Yani hiç şeyleri falan yok. Bu ışıklandırmaları, ışıklandırmaları yok. Ben buradan çocuklara bir şey demiyorum. Ailelerine diyorum ki bakın hem çocuğunuza zarar veriyorsunuz hem karşı taraflara zarar veriyorsunuz. Yani ee, yani yarım saat bir saat sonra hava kararacak yani takriben. Akşam ezanı vesaire okunacak. Yani şunu demek istiyorum. Çocuğunuza neden zarar veriyorsunuz? Bir ışık takın, bir pedal takın. Köpek bakalım bize saldıracak mı? Daha önce uysal ama motor sesine alışkan diye sağlayabilir. Bir baktı şöyle garibim bir şey demedi. Şu sağ taraf durup göstersem köpek yetişir mi ki acaba bize? Garibim bir şey yapmaz da dur şu tümseyi atlatayım şöyle güzelce. Şu sağ taraf Kayseri yolu. Şu sağ taraf böyle Kayseri yolu arkadaşlar. Böyle Kayseri'ye gidiyorsunuz herhalde. Şöyle burada podyum. Burada çok işlek bir yer. Burada şey var arkadaşlar benim anladığım. Adını siz söyleyin. Ee, bu önümde Tokiler var benim anladığım. Bakın bak mesela terminal otogar yazmışlar. Çarşı. Böyle minibüsler var. Ee, şuralardan bir yerden dönelim bakalım. Sinyalimizi verdik. Şuradan dönelim.
Eski yapılar var böyle. Ben e, buraları çok seviyorum mesela. Eski yapı. Bahçesi var. İki bir şey yapmak için. Ya ne bileyim odun kırarsın buralarda. Anlatabildim mi? Odun kırarsın vesaire. Telefonla konuşuyor, götürelim mi ki? Kardeşim nereye gidiyorsun?
Evet. Tamam tamam. Tamam.
Gideceğin yer varsa götürüverin.
Sağ, sağ razı olsun abi. İyi. Tamam abi. Abi ben de bir hafta yukarıya gel.
Nasıl tamam Atif? Sen tarif et.
Abi sen ne tarafa gidiyorsun?
Ben seni götüreceğim. Sen tarif et, ben şey yapacağım.
Abi buradan dimdirek çık.
Karşıya doğru mu?
Aynen abi. Benim de motor bozuldu da abi. Şimdi dükkana gidiyoruz.
Hı hı.
Dükkandan başka bir motor alacağım.
Anladım. Geçmiş olsun.
Buyur abi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Abi bu kaç model?
on altı.
on altı. Satıyor mu abi?
Yok, satmıyorum.
Ama temizmiş maşallah.
Öyle ya, temiz kullanıldı.
Abi beni sağda bırak ya. Aa, dükkan şura.
Tamam.
Abi çok sağ olasın.
Hadi, hadi Allah'a emanet.
Eyvallah.